Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti der Yunus Emre. Benim pencereme hoş geldiniz. Biz dünyaya geliyor, kendi penceremizden dünyayı izliyor ve gidiyoruz. Şimdilik izlediğimiz bir andayız ve konuğumuz kıymetli Metin Kaptanoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erhan, çok teşekkür ederim.
Önce sizi tanıyabilir miyiz? Yani e, seyircilerimiz muhtemelen sesinize aşina. O konuyu da sonunda değişeceğim. Sesinize aşina ama yüzünüzü ilk kez görüyor olabilirler. Sizi tanıyabilir miyiz evet. Kısaca?
Ee, ben Metin Kaptanoğlu. Ee, Sinoplu bir ailenin çocuğuyum. Ee, İstanbul'da Küçükçekmece Halkalı Mahallesi'nde doğdum. Halkalı Mahallesi'nde büyüdüm. Bütün hayatımın ilklerini Halkalı'da ve Küçükçekmece'de yaşadım. Radyo televizyon programcısıyım. doksan dokuz iki binli yıllarda ilk radyo programıma başladım İstanbul'da Küçükçekmece F M'de. Radyo May, sonrasında yine oraya bağlı birkaç radyo ve sonrasında yine ulusal radyolar olmak üzere radyo hayatım hep devam etti. Ticaretimi hiç bırakmadım. Kendi mesleğimi yapmaya devam ettim. Belirli bir dönemde iki bin bir yılında siyasi bir serüvenimiz başladı. Bununla beraber de devam eden süreçte birbirini ittiren siyasetim, birbirini ittiren ticaretim, yine birbirini ittiren e, radyo ve televizyon programcılığım oldu. Tabii bunları yaparken gençliğin verdiği o dinamiklik, enerji ve bir şeyleri başarma dürtüsü bizleri işte birazdan soracağın sorulara kadar getirdi aslında Erhan. Böylelikle kendimi özetlemiş olayım.
Bir noktada siyasetin içinde değilsiniz ama bir noktada siyasetin tam merkezindesiniz. Sizin pencerenizden dünya nasıl görünüyor?
Şimdi e, bugünkü pencereye ulaşabilmek için e, dünü hatırlamak lazım. E, bisikletçi Mehmet'in çocuğu olarak kendini hep geliştirmek için otuz yaş sınırı koyan, otuz yaşına kadar hiçbir beklentisi olmadan, hatta bir büyüğüne şöyle bir soru soran Metin'den bahsedeyim. Kıymetli abim, bir tavsiye verecek olursan bana ne tavsiyede, ne tavsiye vermek istersin, nasıl bir tavsiyede bulunmak istersin diye sorduğunda Metin, parayı kazanırsın, sadece insan ek demişti. Ben de elimden geldiğince insan ekmeye çalıştım. Ve bugün bu ektiğim insanlarla hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. Ve bugün benim penceremden baktığında dün başladığım nokta bir amaç verdi bana ve ben bu amaç için uğraştım. Amaç neydi? Aileme iyi bir evlat olmak, kendi neslime iyi bir örnek baba olabilmek, akranlarıma ya da benden küçüklere örnek, rol model olabilmek için ticaretimi, siyasetimi ya da sosyal ve kültürel anlamdaki hayatıma kattığım bütün unsurları e, o amacımla beraber yaptım. Amacım bir gün Doğduğum, büyüdüğüm mahalleme, ilçeme, doğduğum, büyüdüğüm şehrime, ülkeme hizmet etmekti. Ve inandığım fikri, savunduğum davayı ve buna inandığım liderin arkasında e, siyasete başladığım gün itibariyle devam ettirdim.
Bir de şöyle sorayım. Şu anda sosyal medyada özellikle, bu da sosyal medyada yayınlanacak. Sosyal medyada insanlar bakınca sürekli kötü bir tablo çiziyorlar. Dünyaya, insanlığa, Türkiye'ye, hayatın her noktasına dair genelde kötü bir tablo çiziliyor. Siz mesela şu anda kendiniz baktığınızda ne görüyorsunuz? Dünyayı nasıl görüyorsunuz?
Şimdi dünyayı görebilmek için önce kendi ülkende kendini görebilmek, kendi ülkeni görebilmek lazım. Ben kendine hayrı olmayanın, yani kendini yetiştiremeyenin fikrinin çok sağlıklı olabileceği düşüncesinde değilim. Şimdi dünya benim gözümden nasıl görünüyor kısmına bakıldığında ben dün başladığımda bana dünyanın birçok mazlum coğrafyalarıyla alakalı dertlenmem gerektiği söylendi ilk önce. Bana oralara niye dertlenmem gerektiğiyle alakalı bilgi verilmedi. Çünkü benim zaten doğduğum coğrafya, yani Türkiye'de doğduğum mahallede zaten zor bir hayat yaşıyorduk. Ve ben dertlenmem gerektiği yere dertlenecek fikre, bilgiye sahip değildim. Benden daha mı iyi, benden daha mı kötü durumları bilmiyordum. O yüzden ben kendimi geliştirdikçe, mazlum coğrafyalara dertlenmem gerektiğini anladıkça beni takip edenlere, yani kardeşlerime, gençlere, akranlarıma önce neye, niye dertlenmeleri gerektiğini anlatmaya çalıştım. Televizyon ekranlarında sadece sunulan değil, aynı zamanda internet elinde, yani hepimizin cebinde bir dünya var ve o dünyayla yaşıyoruz. Artık her bir gencin cebinde cep telefonu, dünyanın her yerinde ne var anında görebilir, okuyabilir ve anlayabilir durumda. Bu sebepten bizim bu bugüne geldiğimiz süreçte gençlerimiz daha yenilikçi ve daha e, gelenekçi değil. Yani gelenekçilik e, aileden var ama yenilikçilikle gelenekçiliği birleştirerek Türkiye'nin yarınlarını inşa etme hususunda çok iyi durumdalar.
Bir şairimiz hepimiz ölecek yaştayız diyor. Yani e, insanın bir ömrü var elbette ama ecelin ne zaman geleceği bilinmiyor. Siz bugün ölecek olsanız dünyaya baktığınızda ne anlamış olarak giderdiniz? Yani ya dünyadan şunu anladım dediğiniz bir şey var mı?
Yol onun, varlık onun. Hani e, gerisi hep angarya. Biz evet bunu öğrendik diyebiliriz.
Bunu öğrendik. Hiç unutmam dediğiniz bir hikayeniz var mı?
E tabii çok fazla hikaye var. Şimdi e, hayatımızın başlangıç noktasıyla bugüne gelen e, biriktirdiğimiz hikayelerimiz var. Heybemize doldurduğumuz. Birçoğu bizimle beraber e, belki bir daha o konunun içinde, o hikayenin içinde olanların dışında kimsenin e, hatırlayamayacağı ve bilemeyeceği, bizimle beraber e, belki tarih olacak e, hikayelerimiz var. Ama e, şu hikayemi anlatmak isterim. Aklıma geldi. İlkokula gidiyorum. Halkalı'da çok zor bir mahalleydi bizim mahallemiz. Yani e, akşam altıdan sonra başka bir ilçeden, başka bir mahalleden taksiyle mahallemize gelemezdik falan yani. Hani korkarlardı, niye korkarlardı bilmiyorum. Ee, biz orada yaşadığımız için bize evimiz, kendimizi hep güvenli hissettiğimiz yerimizdi ama e, maalesef böyle bir garip bir algı vardı. O algının sebebini hiç bilmesem de biz orada doğduk, büyüdük. İlkokul iki ya da üçüncü sınıfa gidiyorum. Ee, birinci sınıfın sonunda öğretmenimiz değişmiş. Yeni öğretmenimiz e, Bulgaristan göçmeni. Ee, Allah ondan razı olsun, ellerinden öpüyorum. Fatma Kamçılı öğretmenim. Biz de severdi sağ olsun. Bir gün mahallenin haylaz çocuklarıyla beraber, yani sınıfı belki karıştırabilirim. üç ya da dördüncü sınıfta olabilir. Okulun karşısında bir e, santral vardı. Polis lojmanlarının olduğu tarafta. Haylaz o üç dört tane çocuk beni de elimden, beni de elimden tuttular, beni de götürdüler. Öğretmenim arkadan okuldan bizi takip etmiş. Çocukların haylazlığının farkında. Benim de o saf halimin farkında. Beni sigara içmeye götürüyorlar. Tam böyle oturdular. Çocuklar sigara yaktılar. Ee, bana verdiler vermediler hatırlamıyorum. Bir Metin diye bir bağırış. Öğretmenim. O arkadaşlarımızın hepsi aynı sınıfta Fatma Kamçılı öğretmenimin öğrencileri. Ama o Metin bağırışı annemin bana bağırışma sesi gibi. Yani annem de bana öyle bir Metin diye bir bağırırdı. <laughs> Ya böyle hazır ola geçerdim yani her yerde. Fatma öğretmenimin e, o bağırışı beni e, böyle bir silkelenmeme sebebiyet verdi ve böyle ilkti. Tabii bir heyecan yaptım. Çok ciddi heyecan yaptım. Efendim öğretmenim falan. Hemen gel buraya dedi. Ben bıraktım çocuklara, hiç bakmadım bile. Hemen koştur koştur gittim. Hemen dağılıyorsunuz, herkes okula gelsin dedi. Herkes okula geldi. Beni e, kenara çekti.
Dedi okul çıkışı dedi. Bir tane daha arkadaşımız vardı. Okul çıkışı dedi. İkiniz dedi benim eve bekliyorum. Evini de biliyorum öğretmenimin. Bizim de evimize çok uzak değil, yakın. Okul çıkışında evine gittik. Ee, birkaç saat sonrasında. Giderken işte e, yaş pasta almış, börekler almış, böyle ikram edilebilecek, misafir e, ağırlanacak e, tüm ikramlıkları almış. İşte e, içeceklerini almış, gazlı, gazsız, sıcak, soğuk meşrubatlar falan. Oturduk. Öğretmenim, e, Fatma öğretmenimin iki tane çocuğu vardı. E, birer yaş araları var ve bizimle akrandı. Ya bizimle akran oldukları için zannediyorum kendi çocuklarını gördü e, ben de. Kendi evlatlarına sahip çıkar gibi bana sahip çıktı ve benim o arkadaşlarımla, o çocuklarla, o haylaz dediğim arkadaşlarımla e, iletişimimi e, azaltmama destek oldu. O gün Fatma öğretmenim o hareketi yapmamış olsaydı ben bugün ne ticaretini yapabilen, ne siyaset yapabilen, e, ne kültür sanat anlamında ilişkileri, ilişkileri olan, radyo programı yapabilen ya da bugün çalıştığım yerlerde çalışabilen biri olmayabilirdim. Çünkü her insan e, birini takip eder. Karanlıkta kaybolmuşçasına bir büyüğünü ışık görür ve onun arkasından gider. Biz arkadan bizi birilerinin takip ettiğini unutur isek onun önünde rol model olabilecek, ona örnek olabilecek birilerini kaçırmış oluruz. Önünden kaçırmış oluruz. O yüzden e, biz büyüklerimizden aldığımız o e, ışığı, o yönlendirmeyi arkamızda da bizi doğru takip edebilsinler diye kendimizi yetiştirmeye ve geliştirmeye çalıştık. Bunun da en büyük nedenlerinden biriydi. Hani hiç unutamadığım bir hikaye, beni bugünlere kadar getiren, bugünlere kadar kendimi yetiştirmem için mücadele içine sokan Fatma öğretmenimin o dokunduğu hikayedir.
Bir hayat nasıl yaşanmalı?
Bir hayat nasıl yaşanmalı? Şimdi nereden baktığına, nasıl baktığına bağlı. Herkesin doğrusu farklı. Herkesin baktığındaki gördüğü farklı. Benim hayatım nasıl yaşanmalı? Tam istediğim gibi yaşanmalı. Eksiği var mı? Fazlası var mı? Eksiği de var. Fazlası var mı? Fazlası da olmuştur. Çünkü fazlası var. Niye var? Halkalı'da bisikletçi Mehmet'in çocuğusun. Bugün Cumhurbaşkanı'nın yanında çalışıyorsun. Bu çok fazla. Ya Rabbimin bir lütfu. Rabbim nasip etti. Bunu yaşadık. Buraları görmek bize nasip oldu. Eksik var mı? Şimdi e, hani coğrafya kaderindir diyor ya. Bunu hani çok duygusala da bağlamak istemiyorum. Hani içselleştireceğim husus şurası.
Ben Halkalı'da doğup büyüdüm. Yine az evvel sorduğum bir soruyla birleştirerek anlatayım. Hani hiç unutamadığım bir hikaye var mı? Yine hiç unutamadığım bir hikaye. Radyoya beraber başladığım bir arkadaşım var, Emrah. Bir gün Gazeteciler Cemiyeti'nin bir etkinliğine katıldık. Birlikte radyo programı yaptığım arkadaşım Emrah'la beraber. Kokteyl masalarından bir tanesindeyiz. Arkamızda yaşlı bir çift var. E, hanımefendiyle beraber beyefendi. Belli ama böyle kallavi bir abi e, ve saygıdeğer eşi. Yanına genç bir çocuğu getirdiler. Bizim yaşlarımızda o zaman. Ondan biraz daha büyük birisi. Geldi yanına, isimlerini hatırlamıyorum e, yaşlı insanların. Ya e, işte yanımda bu arkadaşımız işte şu e, kişinin çocuğu, hatırladınız mı diye sordu. Aa evet hatırladım, ne yaptın falan. Çocuk askerden geldim dedi. Ne iş yapacaksın? Biz de Emrah'la beraber yan masada dinliyoruz. Biz o geceye katılabilmek için Halkalı'dan evden çıkmışız. Tek otobüsle gelebileceğimiz yere kadar gelmişiz. Tek otobüse binebileceğimiz yere kadar yürümüşüz. O otobüsle indiğimiz yerden sonra Tim, Maslak'ta Tim'e yürümüşüz. Ve geri dönüşümüz de yine o yürüyüşlerle ve tek otobüsle geçecek. O durumdayız. Bu arkadaşımız askerden gelmiş. O cemiyetin programına katılmak üzere getirmişler. O çift askerden geldim deyince iş sorulsuna e, şu anda bir iş yapmıyorum deyince yarın holdinge gel evladım neler yapabilirsin bakalım deyince biz Emrah'la yüz yüze baktık. İşte hani coğrafya kaderindir'i işlediğimizde doğduğumuz mahallede maalesef benim komşum holding sahibi değildi. O çocuğun komşusu holding sahibiydi. Benim komşum benim babam gibi bir işçi, bir emekçiydi. Benim annem gibi çocuklarını dışarıda hiçbir şeye muhtaç etmemek için gece gündüz böyle uyumayan uyutan, yemeyen yediren, giymeyen giydiren anneler gibiydi. O yüzden herkes kendi evladının derdindeyken bile bizleri aç mı susuz mu diye sorabilirdi. Ama işin var mı, işsiz misin, gel sana yarın iş verelim diyen kimsemiz yoktu. İşte eksik ve fazla yanları da böyle oluyor. Biz Halkalı'da başlayan hayatımızda Emrah'la beraber özellikle şöyle bir hikayem vardır. Küçükçekmece'de çırak olarak işe başladığım yer bir tamirci atölyesiydi. Bir beyaz eşya tamirci atölyesiydi. Ve orada çıraklığımı bitirdim, kalfalık yaptım, ustalık yapmaya başladığımda ben daha askere gitmemiştim. Okulum bir taraftan devam ediyordu. İş hayatım bir taraftan devam ediyor. Çünkü e, boş kalma ya da bekleme gibi bir lüksün yok. Çünkü zaten yok.
Yok olan taraftaysan bir şeyleri kazanmak ve kendini geliştirmek için uğraşmalısın. Ve e, annem babam bize hep böyle çok böyle vizyonları genişti. Bize hep ufkumuzu açacak hareketler ve yönlendirmelerde bulundular. Ben çalışma hayatımın bir noktasına geldiğimde mahallemde bir gün bir arkadaşım dedi ki ben dedi radyo programı yapmaya başladım. O güne kadar da bakıyorum bütün arkadaşlarımın yapacağı özel konuşmalarını, arkadaş görüşmelerinde falan hep yanlarında olup onlarla aradaki iletişimi ben kuruyorum. Ya dedim ki arkadaşıma, beni dedim radyoya götür. Ben de kendimi bir deneyeyim. Çocuk sağ olsun beni götürmedi. <laughs> Yani niye sağ olsun diyorum. Ee, çok yalvardım. Ya Muhammed götür beni. Götürmedi. Muhammed götür. Götürmedi. Nasip o ya. Böyle arkadaşlarımızla böyle oturduğumuz, takıldığımız bir bilardo salonu vardı. Bir öğretmen bir abimizin. Orada oturuyoruz. Çocukluk arkadaşımla karşılaştım. Bizim mahalleden gitmişler, geri gelmişlerdi. Ne yapıyorsun? Radyocuyum falan deyince ben de benim gibi, ben de çamaşır makinesi buzdolabı tamircisiyim. O da hani radyo tamircisi gibi algım. Yok yok radyo programı yapıyorum deyince ya ben de radyocu olmak istiyorum dedim. Olur da olmazdı. Dedim Metin ben bir konuşayım. Önümüzdeki hafta, hafta sonları program yapıyor. Önümüzdeki hafta sana haber vereyim. Tamam dedim. Görüştü. Dediler ki o günkü parayla doksan dokuz yılında seksen milyon lira. O zaman altı sıfır var parada. Yani o zaman Recep Tayyip Erdoğan yok. O zaman altı sıfır atılmamış. <laughs> Yani böyle büyük paralardan bahsediyoruz. O günün seksen milyonu, on yedi yaşında falanım. Yani on altı on yedi yaşında falanım. seksen milyon lira para vermen gerekiyor dedi. Maaşım yirmi milyon lira. Çalıştığım yerden. Yani benim seksen milyon lirayı vermek için dört ay çalışmam lazım. Hiçbir şey yemeden ödemem lazım. Yani haliyle bunu herhalde sekiz ay gibi bir sürede ödemem gerekiyor. Öyle böyle bir kırk milyon işte babamdan istedim, oradan istedim, buradan istedim. kırk milyonu toparladım. İlk görüşmeye gittim. İşte radyonun sahibiyle görüşüyoruz. Ben tabii kırk milyon lirayı peşinden yatırdım. Niye yatırıyorsun, biraz bekletsene <laughs> ve önce biraz sor. Ondan sonra herkesin memleketini sormam gerektiğini <laughs> o gün öğrendim. O kırk milyonu verdikten sonra. Tabii kırk milyonu vermiş olduk biz. Nerelisin sen dedi radyonun sahibi. Sinopluyum dedim. Az önce söyleseydin ya dedi Sinoplu olduğunu. Sinopluymuş radyonun sahipleri. <laughs> Dedi tamam diğer kırk milyonu istemiyoruz, o bizden olsun. Bunu vermeseydim bunu da almazdım dedi. Artık vermiş bulunduk. Ama yine de yarı yarıya biz seksen milyonu kırk milyona bitirmiş olduk. Ve ben ilk radyoda staj görmeye başladım. Şimdi anne baba radyoya gitmemize izin vermiyor. Daha doğrusu oğlum sigortalı bir işin olsun, evine ekmek getir derdinde. Yani yarın öbür gün evlenmek istersin, evde çorba kaynayacak paran olsun derdindeler. Ben de hep babamın bize sunduğu hayatın daha önüne geçmek, ben kendi çocuklarıma ya da bizden sonrakilere, bizi takip edecek olanlara güzel örnek olabilmek için hep kendimi yetiştirmek istiyordum. Baba, anne benim nerede olduğum belli. Gece radyodayım, radyoda olacağım.
Biz başladık. Annem, babam benimle mücadele ediyor. Ben annemle babamla mücadele ediyorum. Kötü alışkanlığımız yok. Ee, yani korkulacak aslında bir şey yok ama tabii radyo nasıl bir yer? İşte insan bilmediğine düşman. Öğrendikçe aslında yakınlaşıyor. Ben anne babayla bu mücadeleyi vere vere, vere vere, vere vere sonra siyaset girdi araya. Siyasette varlık göstermeye başlayınca bazen diyorlar böyle nasıl, böyle iyi mi falan diye soruluyor. Hep gittiğim söyleşilerde ya da böyle gençlerle buluşmalarımızda da hep arkadaşlara şunu örnek veririm. Ben bir tabir vardır ya hani ağzında gümüş kaşıkla doğdu ya da altın kaşıkla doğdu diye böyle daha abartılı tabirler. Biz ağzımızda gümüş kaşıkla doğmadık. Biz e, var olabilmek, varlık gösterebilmek için çalışmak zorundaydık. Gençlere de hep söylediğim şudur. Hiç kimsenin size bir şey vereceği düşüncesine girmeyin. Siz çalışıp, tecrübe edinip istediğiniz şeye ulaşmak zorundasınız. Kendine hayrı olmayanın kimseye hayrı olmaz. Yine burada da ifade edeyim. Sen kendini geliştireceksin, kendine yükleyeceksin ki bunun karşılığını alabilesin. Ben de bu sebeple işimi yaparken radyo programımı yapmaya başladım. Ben siyaseti yapmaya başladım. Siyasette belediye başkanıyla e, Çekmece'de yapılan bir programda bir ödül aldım belediye başkanından. Orada aldığım ödül radyocu olduğum için, destek verdiğim için ve orada program yaptığım içindi. Ben bu ödülü aldıktan sonra annemle babamın zihnindeki radyo algısını değiştirdiğimi fark ettim. Şöyle tam o ödülü aldığımızda babam tabii böyle gururla televizyonda falan görmüş. İşte gittiğimde oğlum tebrik ediyorum dedi. Ve benim o radyo programcılığım, mikrofonla tanışmışlığım, siyasetin belirli bir noktasına geldiğinde beni Cumhurbaşkanımızla başbakanlık sürecinde çalışmaya götürdü. Hani az önce fazlam var dediğim, bugünkü geldiğim nokta vardı ya, aslında o fazlama gidebilmek için benim verdiğim emek, gösterdiğim çaba ve mücadele.
Siz hem buzdolabı tamircisisiniz,
Hem tamirciyim, hem radyo programcısıyım, hem okuyorum, hem siyaset yapıyorum. Hepsini bir anda.
bir de şu var, şu dikkatimi çekti. Hani bizde şimdi stajyere maaş verilir mi verilmez mi durumu. Siz
Ben staj görmek için para verdim.
bu normalde karşılaştığımız bir durum değil.
İşte benim de ilk defa, yani çünkü zaten param yok. <laughs> Yani zaten yoktu. Yani yokluk içerisinde e, radyocu olmak istiyorsan parayı vereceksin. Çünkü radyo önemli bir yerde. Herkes giremezdi. Oraya girmek bile önemliydi.
Şimdi ama şansınız var özellikle gençler için.
Şimdi tabii çok fazla şans var. Yani şöyle, Ben e, şunu net ifade ediyorum. Her bir genç, her bir birey çok daha iyisini görmek ve öğrenmek istiyorsa kendini yakın hissettiği bir sivil toplum kuruluşuna, bir siyasi partiye gitmesi ve kendini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Sen hem okuyup hem öğrenebilirsin ama tecrübe etmediğin sürece bunun karşılığını çok iyi alamayabilirsin. O yüzden tecrübe edebilmek için birçok hususu bir sivil toplum kuruluşlarında gönüllü olarak bu işleri sahiplenmek ve yapmak lazım. Hani e, yine şöyle bir söylem vardır. Her insan bir cevherdir aslında. Sadece iyi bir sarrafın eline düşmeyi bekler. İyi bir sarrafın eline düşen o insan iyi işlenir, mücevher olur. Taş olmaktan kurtulur. Bizim burada gençlere söyleyeceğimiz en güzel şey kendilerinin kıymetli olduklarını bilsinler. Hiç kimseye ihtiyaçlarının olmadığını bilsinler. Ama yeni zamana, gelecek dünyaya kendilerini hazırlamaları gerekiyor. Çünkü bugün kendilerini nasıl iyi yetiştirirlerse yarın hem kendileri için hem kendinden sonraki nesiller için bir gelecek inşası onların elinde olacak.
Sayın Cumhurbaşkanımızla birliktesiniz. Ee, onun sunuculuğu mu deniyor, tam mı adı o mu?
Ya evet, Cumhurbaşkanımızın sunucularındanım ben de. Ustam bu konuda büyüğüm Orhan abi. Ee, ilk başladığımda oraya altı kişi vardık. Sonra Orhan abiyle ikimiz kaldık. Sonra ekibimizi yine çoğalttık. Şu anda yine beş altı arkadaş devam ediyoruz.
Yani herkes sesinizi tanıyor ama yüzünüz o kadar tanınıyor mu? En azından sokakta, dışarıda çok denk geldiğinizde insanlar hemen sizi tanıyorlar mı?
Şöyle, ben aslında tahmin ediyorum ki her ekrana çıkıyoruz ama ekran varmış gibi hareket etmiyoruz. Ee, o yüzden ya siyasette de yetişmiş olmam ve hayatımdaki herkesin siyasetin de bir tarafı olması e, aynı tarafta olduğumuz için insanlar tanıyor. Hani karşı taraftaki insanların e, beni gördükten sonra televizyonda denk gelirlerse hatırlama ihtimali var. Bu algıda seçicilik, e, aynı tarafta olduğun, aynı davaya hizmet ettiğin insanların beni tanıdığını evet görüyorum. Yani tanıyor muyuz? Size bırakıyorum bunu. Yani bunun cevabını sen ver Erhan. <laughs> Bilmiyorum.
Nerede yaşamak isterdiniz?
Şimdi e, Allah nasip etti. Bazen e, paran olsa zamanın olmayacağı, zamanın olsa imkan bulamayacağın bir süreç. Ben Türkiye'yi Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber neredeyse on kere dolaştım. iki kere gittiğim, üç kere gittiğim şehir var. E, on kere, yirmi kere, yirmi beş kere, otuz kere gittiğim şehir var. Ama seksen bir ili dolaştım. Ve hatta Avrupa'nın birçok yerine de gitmek nasip oldu. Ama gördüğüm ve hissettiğim şöyle bir duygu var.
Hiçbir yerde kendimi Küçükçekmece'ye, Halkalı'ya döndüğümdeki kadar güvende ve o huzurda hissetmedim. O yüzden e, Halkalı'da doğup büyüdüğüm için bugün yine kendimi Halkalı'ya ait hissediyorum. Küçükçekmece'ye ait hissediyorum. Hatta burada şunu söyleyebilirim. Ee, annem babam emekli olduktan sonra babam dedi ki oğlum benim e, doğduğum topraklar Sinop. Ben ilkokulu orada okudum, ortaokulu orada okudum, liseyi orada okudum, arkadaşlarım orada. Bırak dedi biz gidelim. Bugün babamı çok iyi anlıyorum. Babam doğduğu, bütün hikayesinin başladığı yere dönmek istedi. Ben hikayemin başladığı yerde yaşamaya devam ediyorum.
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, güzel bir sohbet oldu. Eline, emeğine sağlık. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
Benim Penceremin bu haftaki konuğu Metin Kaptanoğlu'ydu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.